3 nokta askı sistemine ait olan orta kolun 3 adet bağlantı deliği bulunmaktadır. Ekipmanın tipi ve toprağın durumuna göre, yani toprağın sertliği ve yumuşaklığa göre orta kolun bağlantı yeri değiştirilmelidir. Ağır işlerde orta kolun pozisyonu en üst pozisyonda, hafif işlerde orta kolun pozisyonu en alt delikte, orta zorluktaki işlerde ise orta kolun pozisyonu orta delikte konumlandırılması uygun olacaktır. Yapmış olduğumuz bu ayar sayesinde traktör en uygun hassasiyeti hidrolik sisteme aktaracaktır ve en uygun ekipman derinliğini belirleyecektir.